Selamünaleyküm. Hoş geldiniz.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz.
Aleykümselam, hoş bulduk. Merhabalar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ey İmrancığım, bu hediye dışarıdaydı. Üstünde senin ismin yazıyordu. Ben de getirdim, al.
Kim dışarıya hediye bırakır ki?
Gizli bir hayranın olmalı. Biliyor musun? Özel biri. Herkesin önüne çıkmak istemeyen.
Belki de biri yanlışlıkla koymuştur. Aç da bak.
Aa, başka, başka bir hediye bu. Bugün ne kadar çok hediye alıyoruz. Ah, tabii ki alacağız. Biricik oğlum nişanlanıyor çünkü. Hadi aç bakalım, belki Dubai'deki dayım bir şey göndermiştir.
Anne, sonra açalım, tamam mı?
Şimdi aç. Ne oldu? Hadi aç. Hadi açsana şunu. Çabuk aç. Baba mı? Baba. Baba ha?
Bu nasıl bir hediye böyle? Sana böyle bir hediyeyi kim gönderir?
Hem de nişan gününde.
Yengecim, ikisine bir ipucu vereceğim. Hemen evlenip çocuk yapmaları için. Hey! Bir kart daha var. Üstünde T yazıyor.
T?
Eminim bir arkadaş göndermiştir.
Zoya, önceki gün İmran'ın sosyal medya sayfasına bütün o fotoğrafları T adında biri göndermişti değil mi?
Evet ve o tuhaf mesajları.
Boş verin. Böyle gereksiz şeylerden bahsetmeyelim.
İmran, göndereni tanımadığından emin misin?
Kız kardeşinin bu çocuğun babasıyla evlendiğini öğrenince acaba Asaf Bey neler düşünecek ha, söyler misin?
Hayır abi, onu tanımıyorum. İnan bana.
Tamam.
Tenvir, bu ne böyle? Neden o bebeği gönderdin? Tenvir, sana daha önce söyledim ve tekrar söylüyorum. Artık seninle bir işim kalmadı. Şantajların beni korkutamaz. Daha birkaç gün önce hastaneye gidip tahlil ücretini ödedim. Bu kadar açgözlü olma. Neden beni rahatsız ediyorsun? Tenvir, bu şantajla eline hiçbir şey geçmeyecek. Artık zorlamanın hiçbir anlamı yok.
Sen iyi misin?
Evet, bir işle ilgiliydi. Müşteri. Bir müşteri aradı.
İmrancığım, hadi çabuk gel, nişan törenine başlayalım artık.
Aa, annem çağırıyor. Affedersin.
Bu noktada bir şiir okumak istiyorum. Bugün patatesler gülüyor, kabaklarsa şarkı söylüyor. Bugün patatesler gülüyor, kabaklarsa şarkı söylüyor. Bugün bütün sebzeler mutlu çünkü bugün domates evleniyor. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Hadi Necma, ona yüzüğü tak.
İmran, şimdi de sen tak bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.